İstiklal mücadelemizin önderi, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile silah arkadaşları başta olmak üzere bütün şehit ve gazilerimizi şükran, saygı ve rahmetle anıyoruz. Gimat Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Zafer Özışık. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bu toprakları bizlere vatan kılan aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimizi rahmetle ve minnetle anıyor. Tüm milletimizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Boğazlayan Belediye Başkanı Gökhan Coşar. 101 yıldır ışıldayan aziz milletimizin geleceğini aydınlatan Cumhuriyetimiz ilelebet payidar kalacaktır. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşlarını, şehitlerimizi ve gazilerimizi saygı ve minnetle anıyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Sarıkaya Belediye Başkanı Osman Gözan. Büyük Önder Atatürk'ü ve de silah arkadaşlarını canından aziz bildiği vatanı için kanlarını bu toprağa dökmüş şehitlerimizi rahmet ve minnetle bir kez daha yad ediyor. Cumhuriyet Bayramımızı yürekten en kalbi sevgilerimle kutluyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Çayıralan Belediye Başkanı Ahmet Kaygısız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Büyük Türk milletinin kanı, canı ve sonsuz emekleriyle kurulan Cumhuriyetimizi tüm değerleriyle sonsuza kadar yaşatmak hepimizin vazgeçilmez ortak sorumluluğudur. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. İş insanı Avukat Satılmış Şahin. Cumhuriyetimizin ilanının 101. yıl dönümü vesilesiyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatanımızın aziz topraklarını canları pahasına savunan ve asil milletimizin küllerinden yeniden doğmasını sağlayan tüm şehit ve gazilerimizi rahmetle anıyorum. Gelecek Partisi Yozgat İl Başkanı Ömer Aydoğmuş. Cumhuriyetimizin 101. kuruluş yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatan toprağı uğruna fedakarlıkla mücadele eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi minnet ve rahmetle anıyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Levle Otels Yönetim Kurulu Başkanı Aydın Karacabay.
Cumhuriyetin geleceğe büyük bir ümitle bakmamızı sağlayan gurur verici atılım ve başarıları, her türlü zorlu engelin aşılması konusunda bizlere güç vermesi dileğiyle. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Geleceğe güçlü biçimde ulaşabilmek, Cumhuriyetimizi korumak ve yaşatmakla olanaklıdır. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Meran Mercedes Özel Servis, Ramazan Aydın. Cumhuriyetimizin ilanının yeni yılında Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi saygı ve rahmetle anıyor. Cumhuriyet Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. İş insanı Hanifi Kızıltaş. Cumhuriyetimizin 101. kuruluş yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatan toprağı uğruna fedakarlıklarla mücadele eden gazilerimizi minnetle yad ediyor, şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz. Yozgat Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Selçuk Bağcı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Büyük Türk milletinin kanı, canı ve sonsuz emekleriyle kurulan Cumhuriyetimizi tüm değerleriyle sonsuza kadar yaşatmak hepimizin vazgeçilmez ortak sorumluluğudur. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Muşali Kalesi Köyü Dernek Başkanı Hüdayi Akol. Cumhuriyetimizin 101. kuruluş yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatan toprağı uğruna fedakarlıklarla mücadele eden gazilerimizi minnetle yad ediyor, şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz. Sürmeli Gaz.